Fenerbahçe altın değerinde 3 puanın sahibi oldu. Üstelik 81. dakikada 1-0 geriye düştü mücadelede. Son bölümde geldi Fenerbahçe'nin golleri. Devre biterken Fenerbahçeli yöneticilerin, maç bitiminde de Ankaragücü yöneticilerin çok sert açıklamaları vardı. Hepsini konuşacağız, değerlendireceğiz. Maça dair tüm detayları sizlerle paylaşacağız. Heyecan dolu bir karşılaşmaydı Cem Hocam bu akşamki Fenerbahçe Ankaragücü mücadelesi.
Evet sevgili Cüneyt. Evet, Fenerbahçe'nin her maçı gerçekten çok zor ve heyecanlı geçiyor. Maçtan evvel tabii Galatasaray'ın galip gelmesi, Fenerbahçe üzerinde bir baskı olacak mı, olmayacak mı, seyirci atmosferi nasıl olacak? Hepsi bunların soru işaretiydi. Ama Fenerbahçe maça iyi başladı. Fenerbahçe özellikle de ilk 11'de Arda ve İsmail'in olması, hepimizin günlerden beri söylediğimiz isimlerin Fenerbahçe'nin 11'inde olması önemliydi. Jorge Jesus belki de bugüne kadar yapmış olduğu yanlışlardan döndüğü bir akşam oldu. Özellikle ilk 11'deki Arda ve İsmail'in performansı ilk yarı itibariyle de göze battı. Arda'nın şovu diyebiliriz ilk yarı için özellikle. Yapmış olduğu şov adeta takıma büyük bir etki yarattı. Arda'nın ayağına top gelmesi için açıkçası ben bir futbol sever olarak böyle bir keyif alıyorum. Arda'nın ayağına top gelsin de Arda devamlı topla oynasın ve de mümkün olduğu kadar da Arda üzerinden yürüsün diye. Fenerbahçe'nin çok olumlu işler yapıyor.
Olumlu işler yapıyor çünkü top geldiğinde.
Hem top yakışıyor hem de iş yapıyor.
İyi değerlendiriyor. Hı hı.
Önemli olan o. Şimdi böyle futbolculara antrenörü der ki ya kardeşim sen sahada kal. Sen kaldığın sürece yapabildiğin en iyisini yapmaya çalış. Ama bu 30 dakika sürer, ama 40 dakika sürer, ama bir devre sürer veya 70 dakika. Burada mümkün olduğu kadar Arda sen her şeyini ortaya koy, gerisine bakarız diye bu teknik adamlar böyle zaman zaman hepimiz oyuncularımıza söylemişizdir. Şimdi Arda bu işi hakikaten bu akşam çok iyi yaptı. Bütün Fenerbahçe'nin getirdiği ilk yarıdaki tehlikeli atakların Arda'nın ayağından başlaması, hele mesela bu kadar iyi oynayan Arda'nın o resitalindeki herkesi çalımlayıp 3 kişiyi yatırdıktan sonra onun gol olması lazımdı. Arda o zaman gerçekten bu akşamın tam yıldızı olurdu. Netice itibariyle ikinci yarıda da Fenerbahçe'nin oyununda bu devamlılık olacağını düşünürken tabii Tolunay Kafkas'ın yapmış olduğu değişiklikler ve de oyun şekillerindeki değişiklikler biraz da Fenerbahçe'nin Arda ile beraber ayağının yorulması ve de bunu da Jorge Jesus'un görüp oyuncu değişiklikleriyle beraber oyun başka bir yere de evrildi. Hiç beklenmedik bir zamanda da yedikleri Fenerbahçe'nin gol herkeste bir soğuk duş etkisi yarattı. Ama Fenerbahçe 80'den sonra oyuna döndü ve de gerçekten müthiş bir mücadeleyle penaltı konuşuruz, tartışırız. Arkasından atılan gol, oyuna sonradan giren oyuncuların katkısı Fenerbahçe bugün çok ipten dönen bir akşam olduğunu söyleyebiliriz. Güzel bir galibiyet oldu Fenerbahçe cephesi için.
Fenerbahçe açısından güzel bir galibiyet oldu ama Ankaragücü cephesinden büyük tepki vardı maç sonu.
Evet.
Devre arasında da Fenerbahçeli yöneticilerin izledik canlı yayında hakeme tepkileri vardı ki Ankaragücü'nde de Hüseyin Aykut basın sözcüsü zaten bu tepkilerden bahsetti.
Doğru.
Bu şartlarda hakemin düzgün bir psikolojiyle zaten maç yönetmesi beklenilemezdi dedi. Önemli iddialarda da bulundu. Birazdan da ekranlara getireceğiz zaten. Her yönüyle enteresan bir akşamı daha yaşıyoruz.
Sadece Fenerbahçe, Galatasaray ya da Beşiktaş konuşmuyor hakemleri. Artık her takım konuşuyor ki Ankaragücü de tabii burada ligde kalma mücadelesi verdiği için o penaltı pozisyonu hakkında konuştu. Şunu söyleyeceğim. Fenerbahçe'nin 90 artı 6'da attığı gol taraftarın da şampiyonluğa olan inancını artırdı. Yani böyle bir sevince, böyle bir kırılmaya ihtiyacı vardı Fenerbahçe'nin. Bence bundan sonra daha iyi oynayıp taraftarı da arkasına alıp daha iyi sonuçlar alacak Fenerbahçe. Daha rahat kazanacak. Karagümrük ve bugünkü maç çok zor geçti. Artık yani taraftarın kalbi de dayanmayacak duruma geldi. Çok stres yaşıyorlar. Takım çok stres yaşıyor. Ama şu bir gerçek, ligde hocaları içinde 5 oyuncu değişikliğini en iyi kullanan, en iyi lehine çeviren, bu 5 oyuncu değişiklik hakkını avantaja çeviren Jorge Jesus. Bunu kabul edelim yani. Jesus belki ilk 11'lere tartışılır ki bana göre tartışılır ama son değişikliklerle bir şekilde maçı kurtaracak hamleler yapıyor. Yani o 5 oyuncu değişiklik haklarıyla birlikte son iki maçını kazanmayı bildi hoca ki bundan sonra da böyle olacak.
Bu sezon Süper Lig maçlarının 80.
Tabii.
dakikalarından sonra en fazla gol atan takım Fenerbahçe örneğin.
Tabii.
O son bölümü iyi oynuyor Jesus'un takımı.
İşte son bölümü iyi oynuyor. Bir de diri oyuncuları o oyuna sokmayı biliyor.
Hı hı.
Mesela Arda Güler'i çoğu hoca almaz dışarıya. Çünkü ne yapacağı belli olmaz. İlk yarıda mükemmel oynadı. Ama ikinci yarıda yoruldu. Yani yetmiyor. O sahada o savaşmaya normal olarak 18 yaşındaki bir oyuncunun hani bizdeki idmanlar çok güçlü olmadığı için hani majör liglerle kıyaslamayalım. Orada tabii ki oyuncular 18 yaşında çok daha rahat maçları çıkarıyor ama sonuçta Fenerbahçe'nin taraftarı artık bundan sonra en azından bazı oyuncuları ıslıklayıp işte yönetim istifa tezahüratları yapıyordu ki Jorge Jesus aslında taraftara da çok sert olarak şunu söyledi. Ben normalde sezon sonu otururum masaya, bir yıllık sözleşmeleri yaparım ama Eğer yönetim yani Başkan Ali Koç kalırsa başka türlü olur. Başka bir şey konuşuruz ama yönetim yani başkan kalmazsa ben direkt giderim dedi. Şimdi taraftar bundan sonra Jesus istifa diye ya da Jesus'a tepki göstermeyecek, yönetim istifa demeyecek. O bütünleşmeyi de bir şekilde sağlamış oldu. Bir de herkes İrfan Can Eğribayat'ın performansını merak ediyordu.
Evet. Evet.
Müthiş iki kurtarışı var. O da Altay'ı aratmadı diyebiliriz. Yani Fenerbahçe'de aslında böyle bir kırılmaya ya da böyle bir şoktan çıkmaya ihtiyacı vardı. O 90+6'da gelen gol, Crespo'nun golü çok değerli bir gol. Bir de orada bence Fenerbahçe'nin talihi döndü. Yani gol olacak pozisyonlar olmadı. Olamayacak bir pozisyonda orada. O savunma oyuncularının arasından geçmesi, maçın yıldızı Gökhan'ın orada çaresiz kalması, hepsine baktığında gerçekten Fenerbahçe'nin o sevinci, o bir patlama yaşadılar. Bu patlamadan sonra Fenerbahçe'nin işte önündeki maçlar, hani zorlu gibi görünen maçlar ki bütün maçların zor olduğunu gördük ya bu hafta aslında şampiyonluk yarışında tutunacağını, bir de şunu söylemeye başladı Jesus. Galatasaray'la maçımız var diyor. 6 puanlık maç. Yani bizi artık daha iyi destekleyin. Ki Jesus aslında çok böyle durgun bir havada başladı maça ama bugün şöyle bir şey de oldu. Flamengo Sampaoli ile masaya oturdu. Yani Flamengo'nun hani Fenerbahçe'nin hocasını etkileyen tavırları bir anda yok olacak. Belli ki orada şu oldu. Başkan bir şekilde ben göndermiyorum seni ki öyle o tarzda da konuştu. Hani şampiyon olsak da olmasak da devam etmek istiyorum. Jesus'tan umudunu kestiler bugün. Sampaoli ile zaten ikinci tercih olarak bekliyorlardı. Masaya oturmuşlar. O Fenerbahçe'yi ve hocayı rahatlatır. O da önemli.